Elif Eslem, ne yapıyorsun?
Ben izliyorum.
Telefon mu izliyorsun? Sen ne yapıyorsun Zeynep Gül orada?
Ben de meme yapıyorum.
Yemek mi yapıyorsun? Peki bu ortalığın hali ne? Dağıtmışsınız yine her yeri.
Abla sen de.
Aba mı dağıttı? Sen niye dağıttın ortalığı Zeynep Gül? He? Zeynep Gül sen dağıtmışsın. Elif Eslem sen mi dağıttın ortalığı? Ama Zeynep Gül dedi.
Zeynep getirdi.
Ablam dağıttı ortalığı diye.
Hayır, bunu Zeynep Gül getirdi. Bunu da Zeynep Gül getirdi. Bunu da şunu da Zeynep getirdi. Ben bunları getirdim Zeynep Gül.
Ha, o zaman hepsini Zeynep Gül mü dağıttı?
Evet.
Ama Zeynep Gül diyor ablam dağıttı diyor.
Hayır.
Öyle diyor ama.
Yalan söylüyor. Şunları Zeynep getirdi.
Zeynep Gül sen hangilerini getirdin? Göster bakalım.
Atı getirdi.
Atı sen mi getirdin oraya?
Hayır.
Evet.
Atı da getirdi.
Abla mı getirdi?
Ben şu tek bu bebeği getirdi. Zeynep şu sandalyeyi böyle dağıttı. Bunu böyle yaptı. Bunu böyle yaptı. Bunu da böyle büktü.
Allah Allah.
Böyle. Tek oldu da Zeynep.
O zaman ortalığı kim topluyor? Hadi ortalığı toparlayın artık.
Ama topmuşsun.
Sen de toparla. Sen de bozmuşsun.
Hayır.
Sen dağıtmışsın.
O zaman hemen görevimize başlayalım.
Görev kıyafetlerini giy hadi. <laughs>
Ay.
Hadi toparlayın ortalığı hadi. Zeynep Gül, sen ne yapıyorsun orada? Ortalığı dağıtmışsınız.
Meme istiyorum.
Yemeği sonra yap. Ortalığı bir düzenle. Bak ablan hep toparlıyor. Dağıtma. Dağıtıyorsun ama ortalığı. Hadi. Çabuk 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 ortalığı toparla hadi. Tamam hadi çabuk ol. Nasıl? Havuzu kaldırıp atacağım. Ama sen ortalığı dağıtıp bırakmışsın. O zaman çöpe atacağım ben hepsini. Bak ablan ne güzel toparladı ortalığı. Hadi daha kim önce bitirecek topu? Bitirirseniz dondurma vereceğim ben size. Dondurma yemek istiyor musun dondurma? Dondurma yemek istiyor musun? Zeynep Gül.
Arkadaşlar siz de mutlaka dezenfektan kullanın. Çünkü dışarıda virüs var.
Aa, evet.
Kendinize dikkat edin.
Evet, aferin sana Elif Eslem.
Yani duyarlı düğümümden. Ama dışarıda çıkmayalım.
Evet, dışarı çıkmayalım, evde kalalım.
Evet.
Ortalığı da dağıtmayalım.
Evet.
Siz niye dağıttınız o zaman ortalığı?
Oo. Ne?
Aynı arkadaşlar şöyle yapıyormuş gibi oldu.
Aa, kas çalışıyorsun o zaman Elif Eslem sen.
Zaten benim artık babam gibi kaslarım oldu.
Güçlü mü oldun sen?
Kaslarım yavaş yavaş büyüyor.
Bakayım, göster bakalım. İnanılmaz. Sen o Zeynep Gül, sen de çalışıyorsun. Göster bakayım kaslarını. Göster. Of. Ne kadar güçlüsün sen ya. İnanılmaz.
Ben daha güçlü yapabilirim.
Yap bakalım. Dondurma vermiyorum. Çünkü ortalığı sen dağıtmışsın. Yemeğini yedin mi sen? He? Yedin mi? Yememişsin yemeğini.
Bakın arkadaşlar. Hepsini yedim.
Hepsini bitirmemişsin.
Bakın arkadaşlar.
Annen öyle söyledi. Yeter yeter. Kasların yorulacak. Yeter, yavaş.
Bana ne? Kaslarım olsun.
Tamam, ortalığı toparladın mı?
Toparladım bakın.
Bakayım. Bakalım bakalım.
Aa, şurada küçük ayakkabı kalmış. Bakın Barbie'mizin ayakkabısı.
Ya demek ki toparlamamışsın hepsini.
Onu göre.
O zaman o sepeti de köşeye götür. Ortalıkta kalmasın.
Tamam ya, hemen hızlı yaparım.
Tamam, hızlı yap.
Gide gidelim.
Sen ne yapıyorsun? Zeynep Gül, yaramazlık mı yapıyorsun sen yine bakayım? He?
<laughs> Gelirken düştüm battı.
Dikkat et, düşersen ayağını incitebilirsin.
O bakın çiçekli.
Zeynep Gül, ablanla hiç kavga ettin mi sen?
Ege saçımı bile çeker o.
Çekiyor mu saçını mı çekiyor? Oo, spor mu yapıyorsun?
Aa, ben onu bilirim.
Hadi.
Ay, ne yapıyor?
Ama Zeynep Gül baksana koltuğa koyuyor ayaklarını. Sen de öyle yap.
Ay, ben onu öyle yapmam ki.
Sen mesela spor hareketlerini göster. Evde arkadaşların nasıl spor yapsın Elif Eslem?
Kaslarımı böyle böyle yapıyorum ben. Her zaman yani güçlü kaslarım çıksın diye.
Zeynep Gül arkadaşların nasıl spor yapsın? Söyle, sen de söyle bakayım. He, he, güzel.
Ay şuradan çekiyorum.
Sağlıklı yaşamak için ne yapmak lazım? Spor mu?
Dışarı çıkmak, yemeğimizi düzgün yemek, sağlıklı beslemek lazım, önümüzü üzmemek lazım ve spor yapmak daha güzel.
Spor yapmak. Evet.
Çok eğlenceli var.
Hadi sporlarınızı gösterin. Nasıl sporlar yapıyorsunuz?
Şimdi koşmaya yapacağım.
Evet, aferin size. Başka ne hareketler yapabiliyorsunuz?
Başka?
Elma topluyoruz.
Elma mı topluyorsun? Topla bakalım.
Bir elma buraya. Bir elma buraya.
Bakıyor, yoruluyorsun yaptıkça bakıyorum. Nefes nefese kalmaya başladın. Başka hareketlerinizi gösterin.
Şimdi bakın.
Zeynep Gül ayak açmacayı göster.
Bakın bakın.
Takla atma. Ayak açma. Aferin sana.
<laughs> Ay bu ne ya? Ay kaçıncı.
Yavaş dikkat edin. Hop. Hadi sen de aç Zeynep Gül.
Bakın.
Ayaklarını açıyordun ya.
Bakın arkadaşlar.
Vay, çok güzel hareketler bunlar.
Bakın böyle.
Vay, Zeynep Gül de açtı.
Zeynep yapamaz. Şunun kafası acır.
Dikkat etmesi lazım. Küçüklerin biraz daha dikkatli olması lazım değil mi?
Ben şimdi ne yapıyordum? Takla atıyorum.
Takla at bakalım. Aferin sana.
Bakın bu da. Ay, ay Zeynep oldu diye. Ay.
Başka ne hareketler göstereceksin? Var mı başka göstereceğin hareketler? Zeynep Gül senin var mı?
Ben Zeynep yapmaya çalışıyorum.
Başka hareketler var mı?
Ay geriye atıyorum. Şimdi.
Vay. Çok güzel. Aferin size.
Dur şimdi.
O mekik çekiyorsun. Hadi sen çekebiliyor musun Zeynep Gül mekik? <laughs> Sen öyle daha mı iyi senin için?
<laughs>
<laughs> Aferin sana bak sen de güzel yapabiliyorsun.
Bakın.
Evet. Sağlıklı yaşam için spor gereklidir değil mi arkadaşlar?
Şimdi ne yapıyorduk? Isınma yapıyoruz. Isınıyoruz.
Isın, ısın. Ama geç kaldın ısınmak için. İlk başta ısınman gerekiyordu zaten.
Isınma. Biz ısınmaya
Sonradan başlıyoruz değil mi biz ısınmaya?
şimdi kafamızı oynatıyoruz.
<laughs> Kafanızı oynatın. Başka? Başka neler yapabiliyorsunuz? Kafanı vurma. <laughs>
Böyle böyle.
Böyle böyle karışık şeyler işte diyorsun ha.
Şimdi böyle böyle bir şey yapıyorduk. Böyle ayaklarını böyle böyle yapıyorum.
Arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin?
Söylerim. Bize abone olmayı unutmayın lütfen.
Ne dersin? Başka?
Sık sık bizi izleyin.
Sık sık bizi izleyin.
Bay bay yapalım bir de.
Bye bye.
Bay bay.
Sizleri seviyoruz. Bizi takip edin diye.
Siz de bizi takip edin. Bay bay.
Ne? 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 Bak bakayım.